Bugün sizlerle uzun zamandır konuşulması gereken ama pek de açık açık anlatılmayan bir otomobil hakkında konuşacağız. Bu araç küçük, kutu gibi, sempatik görünüyor ve sosyal medyada inanılmaz popüler. Evet, bahsettiğim otomobil Suzuki Jimny. Ama bugün klasik bir, özellikleri nedir, kaç beygir, 0 ila 100 kaç saniye, videosu yapmıyoruz. Bugün gerçekten bu araca sahip olmanın nasıl bir şey olduğunu, size kimsenin açık açık söylemediği detayları konuşacağız. Suzuki Jimny kağıt üzerinde çok basit bir araç. 1.5 litrelik atmosferik benzinli motor, yaklaşık 102 beygir güç, 4x4 sistem, düşük ağırlık, şasi üzerine gövde yapısı ve gerçek bir arazi aracı altyapısı. Bu teknik özellikler kulağa harika geliyor. Özellikle de, gerçek off-road ruhu arayanlar için. Ama iş günlük kullanıma geldiğinde tablo biraz değişiyor. Önce en çok konuşulmayan konudan başlayalım, konfor. Jimny bir şehir SUV değil. Süspansiyon yapısı sert. Çünkü bu araç arazi için tasarlanmış. Bozuk yollarda dayanıklı olması gerekiyor. Ancak şehir içinde, özellikle asfalt üzerinde, küçük tümseklerde ve kasislerde beklediğiniz o yumuşak sürüş hissini bulamıyorsunuz. Araç zıplıyor, sallanıyor ve kısa aks mesafesi nedeniyle yüksek hızda biraz huzursuz hissettirebiliyor. Bir diğer konu yol ve rüzgar sesi. Bu araç aerodinamik olarak bir tuğla gibi. Düz camlar, köşeli tasarım, dik ön cam, 90 ila 100 km bölü saniye hızdan sonra rüzgar sesi belirginleşmeye başlıyor, 120 km bölü saniye ve üzeri hızlarda ise artık içeride ciddi bir uğultu var. Uzun yol yapacaksanız bunu bilmeniz gerekiyor. Bu bir sessiz otoyol kruvazörü değil. Motor tarafına gelirsek, 1.5 litrelik atmosferik motor güvenilir ve basit. Turbo yok, karmaşık sistemler yok. Ama performans beklentiniz varsa hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Özellikle otomatik şanzımanlı versiyonlarda hızlanma sakin. Aracın karakteri zaten hızlı olmak değil, sabırlı olmak üzerine kurulu. Sollama yaparken planlama yapmanız gerekiyor. Gaza basınca koltuğa yapışmıyorsunuz. Yakıt tüketimi de insanların düşündüğü kadar düşük değil. Evet, küçük bir araç ama sürekli 4x4 altyapı, şasi yapısı ve aerodinamik dezavantajlar nedeniyle şehir içinde 8 ila 9 litreleri görmek mümkün. Sert kullanırsanız bu rakam daha da artabiliyor. Küçük araba, az yakar, mantığı burada tam çalışmıyor. İç mekan konusu da önemli. Tasarım çok karakterli, çok sevimli. Düz yüzeyler, sağlam düğmeler, fonksiyonel yapı. Ama malzeme kalitesi sert plastik ağırlıklı. Bu kötü olduğu anlamına gelmiyor, dayanıklı ama lüks değil. Eğer bir şehir crossover'ından geçiyorsanız, iç mekanda daha premium bir his bekliyorsanız şaşırabilirsiniz.
Arka koltuklar ise gerçekten dar. Jimny 3 kapılı kompakt bir araç. Arka yaşam alanı sınırlı. Uzun boylu yolcular için pek uygun değil. Bagaj hacmi de arka koltuklar açıkken oldukça küçük. Günlük alışveriş için yeterli ama aile aracı olarak düşünüyorsanız iyi hesap yapmanız gerekiyor. Arka koltukları yatırdığınızda ise oldukça kullanışlı bir yükleme alanı oluşuyor. Direksiyon sistemi de farklı bir his veriyor. Yüksek hızlarda biraz boşluk hissi var. Çünkü bu araç monokok bir SUV gibi tasarlanmadı. Şasi üzerine gövde yapısı nedeniyle sürüş dinamikleri farklı. Virajlarda gövde salınımı belirgin. Hızlı girilen virajlarda güven veriyor ama spor bir sürüş beklemeyin. Ama şimdi işin güzel tarafına gelelim. Kimsenin size tam anlatmadığı ama sahip olunca fark ettiğiniz kısım şu, bu araç inanılmaz karakterli. Jimny kullanırken insanlar size bakıyor. Trafikte gülümseyen insanlar görüyorsunuz. Küçük ama güçlü bir oyuncak gibi hissettiriyor. Sürüşü mekanik, analog ve gerçek. Arazi performansı ise sınıfının çok üzerinde. Gerçek düşük oranlı şanzıman, hafif gövde, kısa aks mesafesi ve yüksek yaklaşma açıları sayesinde zor zeminlerde inanılmaz başarılı. Çamur, kum, taşlı yollar, Jimny adeta, burası benim alanım, diyor. Çoğu modern SUV'un girmeye cesaret edemeyeceği yerlere rahatça girebiliyor. Bir başka önemli konu dayanıklılık algısı. Suzuki markası uzun yıllardır sağlamlığıyla bilinir. Jimny'nin motoru basit yapısıyla uzun ömürlü olmasıyla ün yapmış durumda. Karmaşık hibrit sistemler yok, büyük turbo basınçları yok. Bu da uzun vadede bakım maliyetlerinin daha öngörülebilir olmasını sağlıyor. Ancak günlük şehir hayatında bazı fedakarlıklar yapmanız gerekiyor. Otoparkta manevra kolay ama geri görüş kamerası ve sensörler olmazsa görüş açıları sınırlı. Yan aynalar küçük değil ama araç köşeli olduğu için boyut algısı farklı. Klimanın performansı iyi ama kabin küçük olduğu için yazın güneş altında çabuk ısınıyor. Özellikle dik ön cam nedeniyle içeriye daha fazla güneş ışığı giriyor. Bu da sıcak yaz günlerinde klima çalışana kadar içeride ciddi sıcaklık demek. Uzun yolda koltuk konforu da ortalama seviyede. Çok yumuşak değil, çok sert de değil. Ama saatlerce sürüş yapacaksanız biraz yorucu olabilir. Çünkü süspansiyon ve ses seviyesi birleşince sürücü yorgunluğu artabiliyor. Peki neden insanlar hala Jimny alıyor? Çünkü bu araç mantıkla değil, kalple alınan bir otomobil. Şehir içinde herkes SUV kullanırken, Jimny farklı duruyor. Retro tasarımı, klasik arazi aracı formu ve minimal yaklaşımı onu özel yapıyor. Ayrıca modifiye kültürü de çok güçlü. Yükseltme kitleri, arazi lastikleri, tavan sepetleri, çadır sistemleri, Jimny kişiselleştirmeye çok açık bir platform. Bu da sahiplerine bir hobi alanı yaratıyor. Aracı sadece kullanmıyorsunuz, aynı zamanda onunla uğraşıyorsunuz. Güvenlik tarafında modern donanımlar mevcut ama bu araç bir lüks segment temsilcisi değil. Şerit takip, çarpışma önleme gibi sistemler var ama sürüş hissi hala eski okul.
Şunu da bilmek gerekiyor, Jimny tek araç olarak herkese uygun değil. Eğer geniş aile, yüksek hız konforu, sessizlik ve büyük bagaj istiyorsanız hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Ama ikinci araç olarak, hafta sonu kaçamakları için, doğa gezileri için inanılmaz keyifli. Sahipleri genelde ikiye ayrılıyor. Bir grup, bu kadar basit bir araç bu kadar pahalı olmamalı, diyor. Diğer grup ise, bu karaktere değer, diyor. Gerçek şu ki Jimny rasyonel bir tercih değil. O bir yaşam tarzı tercihi. Ve belki de en önemlisi şu, bu araç sizi yavaşlatıyor. Acele etmeyi bırakıyorsunuz, 0 ila 100 süresini düşünmüyorsunuz. Hedefinize varırken yolun tadını çıkarıyorsunuz. Bu modern otomotiv dünyasında nadir bulunan bir his. Sonuç olarak, Suzuki Jimny sahibi olmak biraz fedakarlık, biraz sabır ama bolca karakter demek. Bu araç size premium konfor sunmaz, yüksek hız stabilitesi sunmaz, geniş aile alanı sunmaz. Ama size gülümseme sunar, macera hissi sunar, gerçek bir 4x4 deneyimi sunar. Eğer bu aracı almayı düşünüyorsanız, test sürüşünü mutlaka uzun yapın. Şehir içinde, otoyolda ve mümkünse hafif arazide deneyin. Çünkü Jimny'yi anlamanın tek yolu onu yaşamaktır. Ve işte kimsenin size tam olarak söylemediği şey bu, Suzuki Jimny mükemmel değil. Ama zaten mükemmel olmak için üretilmedi. O, karakterli olmak için üretildi.